Aracımız Renault Clio dört arkadaşlar. iki bin on iki model Renault Clio dört bir nokta iki motor. Aracımızın montajı tamamlandı. seksen beş beygir aracımız. Atiker Grand montajı yaptık. Atiker Grand bu aracı uyumlu bir ürün arkadaşlar. Şimdi önce yol testini ben kendim yapacağım. Daha sonra araç sahibiyle beraber yola çıkacağız ve araçla ilgili ve takmış olduğumuz Atiker Grand ile ilgili detayları konuşacağız. Renault Clio dörde bir nokta iki motoru otogaz uyumlu mu? Herhangi bir sorun sıkıntı yaşanır mı? Yüzde kaç yakıt tasarrufu elde ediliyor? Bunları detaylı bir şekilde konuşacağız. Az sonra yol testindeyiz. Ve testimiz başladı arkadaşlar.
Abi,
Aracımız Renault Clio. Renault Clio bir iki motor. seksen beş beygir iki bin on iki model aracımızın sahibi Taşkın Bey ile beraberiz. Hoş geldin.
hoş bulduk abi.
Nasılsın, iyisin?
İyiyiz hamdolsun. Sizler de iyisiniz.
Hamdolsun ve testteyiz şu anda. Çok şirin bir araba. Öyle kırmızılı, siyahlı, içi de güzel. Tam genç arabası olmuş.
Aynen.
Değil mi?
Aynen öyle abi.
Şimdi montajımız tamamlandı arkadaşlar. Aracımızda Atiker Grand tercih ettik. Şimdi Atiker Grand ile ilgili konuşacağız ama önce araçla ilgili konuşalım. Taşkın Bey, araçtan memnun musun genel itibariyle?
Abi araçtan memnunum.
Yani e, ufak bir araç ama çok şirin bir araç.
Aynen yani şunu e, değiştirmeyi düşündüm bir ara. İşte çok yakmasından sebep. Ama ben bunun üzerine araba beğenemedim yani öyle söyleyeyim.
Direkt karşıya. Evet.
O yüzden dedik madem bineceğiz biz bunu L P G'ye taktıralım, devam edelim.
Bu L P G'den kaçış yok dedin, değil mi?
Aynen öyle.
Şimdi tercih noktasında Atiker Grand tercih ettik.
Evet.
Niye?
Abi şundan şimdi bizim bir grubumuz var işte Clio ile ilgili.
Evet.
Şimdi burada birkaç arkadaş taktırmış. Bayağı da memnun kalmışlar performans açısından.
Evet.
O yüzden biz de Grand
Arkadaşlar testimiz devam ediyor. Az önce bir e, hızlanma testi yaptık. Aracın hızına baktık. E, hızlanması da gayet iyiydi değil mi?
devam abi, soldan mı?
Soldan abi, soldan. Taşkın Bey, hızlanması nasıldı arabanın?
Çok iyi abi. Yani fev fevkalade diyebilirim.
Hızlanması da...
Bakın şu rampa çıkıyoruz. Gayet iyi kavruyor araba.
Evet. Ee, bu arada dediğimiz gibi Taşkın Bey aynı zamanda profesyonel bir şoför.
Ve klima açık.
Onun tabii fikirleri çok daha önemli bizim için. Arkadaşlar aracın performansı gerçekten benzinden farklı. Benzinden bir tık üstte şu anda. Hem uzaması çok güzel, hem rampada test ettik aracı. Farklı açılardan baktık ve benzinden daha iyi olduğunu gördük. Araba biraz daha keyiflendi, daha tatlandı değil mi?
Evet, aynen öyle.
Benzine göre biraz daha keyifli hale geldi.
Ve motorda herhangi bir ses de yok yani.
Hiçbir ses yok.
Normal, aynen öyle.
Bravo.
Düz devam ediyorum.
Düz devam abi. Şimdi şuradan bir rampa çıkışımız var. Rampayı çıkacağız.
Şu an klima açık ve araba devrinde gayet iyi oluyor yani.
Artık değil mi? Evet.
Gayet iyi.
Mükemmel bir e, performans sergiledi aracımız. Arkadaşlar artık yavaş yavaş testimizin sonuna geliyoruz. E, aracımız bir iki Clio dörttü e, arkadaşlar. Atiker Grand tercih ettik. Çok e, iyi bir ürün. Bu ara soldan içeri. Bu aracı yakışan bir ürün oldu. E, güzel bir montaj oldu. Güzel bir yol testi gerçekleştirdik Taşkın Bey'le. Ve e, gerçekten aracın performansı benzinden farksız çıktı. E, bunun en büyük sebebi seçtiğimiz ürünün kalitesi. Enjektör hızı çok iyi çünkü Atiker Grand'ın. Yazılımı çok iyi. Bu noktada e, özellikle Renault grubu araçlarda bizim Candan Mühendislik olarak ilk tercih etmiş olduğumuz ürünlerden bir tanesi. Arkadaşlar e, biz Taşkın Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim abi.
Ayaklarına sağlık. İyi ki bizi tercih etti.
Ben de teşekkür ediyorum.
İyi ki onunla tanıştık. Şimdi e, son olarak da arkadaşlar bendeniz Yılmaz Candan. Hepinize buradan iyi günler dilerken YouTube kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü yeni videolarımızdan, yeniliklerimizden ilk siz haber olmak için, haberdar olmak için YouTube kanalımıza lütfen abone olun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.